Serhat, 5 yıllık planların var hayatta hep. Öyle mi?
Aşağı yukarı.
Şimdi ben şu MasterChef dönemine bir gelmek istiyorum.
Evet.
Herkes biliyor gerçi hikayeyi, değil mi? Sen biliyor muydun? Ben bilmiyordum çünkü. Dinlemen lazım çünkü çok acayip bir hikaye bu.
Şu ana kadar dinlediklerim bile şey.
Değil mi? Çok etkileyici değil mi?
Evet.
Serhat yani tabii ki şahane bir şef. Ödülleri var. Çok güzel şeyler yapıyor. Restoranları gerçekten. Ama insan olarak ve tavır olarak delikanlı hali, bence delikanlısın hala yaşın gereği yani genç.
Çok şükür. Öyle görünüyorsam içeride şeyde dışarıdan.
Yo yo öylesin.
<chuckles>
Çok örneksin bence herkese bu anlamda. O yüzden şu MasterChef şef meselesini bir anlatır mısın? Ben şeye kadar getireyim. Şahane bir eğitim alıyorsun, şeflikle ilgili yurt dışına da gidiyorsun, bir sürü başarıların var. Kendinden çok eminsin, iyi bir şef olduğunu biliyorsun. Eşin diyor ki MasterChef yarışması başlıyor, hadi katıl. Başvuruyorsun, video yolluyorsun, sonra bir açıyorsun televizyonu, MasterChef başlıyor, ilanlar, tanıtımlar ve sen yoksun ve beni nasıl seçmezler diyorsun sonra.
<chuckles> Doğru.
Sonra oturmuyor. Yani televizyon karşısında beni nasıl seçmezler ya deyip arkasına yaslanmıyor Eda, dinle.
Doğru. Bu da işte ilk başlarkenki sözünüzü aslında birazcık özetliyor.
Evet.
Fırsatlar maalesef kucağımıza düşmüyor.
Evet.
Onları kendimiz yaratmamız gerekiyor. Ve yaptığımız işten gerçekten eminsek sonuna kadar gitmemiz gerekiyor o fırsatları yaratmak için.
Ben korktum dinlerken.
Şimdi ben onu televizyonda görünce fragmanın başladığını, çok televizyon izleyen bir insan değilim ama şunu gördüm, yani yüz yoktu. Bir fragman vardı. Pandemiden ötürü birazcık hızlandırılmış bir fragmandı.
Tamam.
Dedim ki büyük ihtimalle devam eden bir süreç var.
Tamam.
Çünkü yayınlanacak deniyor bir hafta sonra ama fragmanda bir yüz yok. Tencere var, tava var vesaire var.
Evet.
Dedim ki kesin bunun şeyi devam ediyordur, çekimi devam ediyordur.
Tamam.
İşte o gece planlama yaptım. Stüdyoyu buldum internetten ki halka açık şeyler yani. <chuckles> Suç işlemedim de.
Hayır, hayır.
TV8 işte stüdyolarını buldum vesaire yaptım. Onları araştırdım. Ondan sonra dedim ki ben yarın buraya gideceğim. O gün de pazar. Eşim dedi ki yani pazar pazar kim çalışacak dedi. Gitmene gerek yok. Pazartesi gidersin. O da beni geçiştirmeye çalışıyor.
Tabii sakinlemeni istiyor.
Hani sakinlerim, unuturum geçer falan diye.
Tabii.
Ben normalde sabah 6'da yatar, öğlen 12'de kalkarım. Çok uyku sistemim farklıdır.
Oo.
Sabah 7'de 7.30'da kalktım. Güzel. Hazırlığımı yaptım, giyindim. Eşimi ikna etmek için şunu kullandım. Dedim ki ben gideyim. Zaten dedim güvenlik beni içeri almaz. Ben de seni Boğaz'a gezmeye götürürüm dedim.
Mantıklı.
İyi dedi.
Eşi de şef bu arada.
<chuckles> Evet,
Lise arkadaşı ve şef.
Çok güzel.
o da pastane şefi.
Evet.
Ondan sonra biz gittik. Kapıya yaklaştık. Ben camı araladım birazcık. Soyadım Doğramacı ya.
Evet.
Serhat Doğramacı dedim, camı kapattım.
Dedi ki MasterChef, doğramacı. Elinde de telsiz yani sorsa belki de şu an karşınızda olmayacağım.
Çünkü cevabın yok.
Ne diyeceğim?
Hiçbir şey.
Ya telsizden dese ki Serhat Bey geldi alalım mı dese o kim diyecekler.
Ah!
Şöyle telsizde parmak orada.
Ah!
Beyefendi bekliyor ama curcuna var. İnsanlar giriyor, arkada trafik var vesaire, karmaşık bir ortam.
Oh!
Neyse Allah'ın işi işte, kaldırdı şeyi, bariyeri.
Ah!
Gittik otoparka oturduk. Burcu bana bakıyor, ben Burcu'ya bakıyorum.
Çünkü yok değil mi bir aksiyon planın?
Sonrası yok. Ben diyecektim ki beni nasıl almazsınız, hayır yapamazsınız falan. Orada bir kavga çıkacak, beni paketleyecekler, gönderecekler zannediyordum. Otoparka bir girdik, benim plan iptal oldu, bitti.
Ah!
Neyse dedim artık bir girelim içeri bakalım. İçeri girdim. İşte insanlar koşturuyor, işte şeflerin karşısına en başta çıkıyorsun.
Tamam.
Yemek yapıyorsun, 30 dakikan oluyor.
Tamam.
O şeflerden 2 evet alman lazım. 3 şeften 2 evet lazım.
Tamam.
O kurguyu çekiyorlar.
Tamam.
Ama tabii bunların hepsi önceden planlı insanlar geliyor vesaire oluyor. Ben de işte orada birini yakaladım. Bizim işte Görkem vardı. Dedim ki böyle böyle ben dedim başvurmak istiyorum. Abi dedi sen dedi tam olarak ne anlatıyorsun dedi. Ya 3 ay önceki sürece başlamak istiyorsun dedi. Burası 3 ay sonrası. Görüşmeler yapılıyor, seçimler yapılıyor. Bir de biliyorsunuz <clears throat> televizyon öyle her istediğini çıkartamıyorsun yani.
Tabii.
Bunun bir arka planı oluyor, şeyi oluyor, araştırması oluyor vesaire. Ondan sonra ben dedim ki burada kafede oturuyorum. Zaten çay kahve bedava. O kadar yol geldim. Akşama kadar buradayım. Sizden dedim haber bekliyorum. Bir değişiklik olursa yemek de dedim var. Biz dedim burada takılırız eşimle dedim. Oturdum. 2 saat, 3 saat oturuyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Burcu diyor ki niye bekliyoruz? Bekliyoruz diyor. Çay var diyorum içersen.
Güzel bir hikaye.
Ondan sonra pandemide korona <clears throat> virüsünden dolayı evde kalınması gerekiyordu. O gün de bir kişi demiş ki ben evde kalamam. Çünkü işim var, dükkan açmam lazım vesaire yapmam lazım derken onlar da o ara onu çözmeye çalışıyorlarmış. Nasıl yapacağız bu arkadaşı? Bunu çıkarsak yerine kimi alacağız falan. Sonra işte bizden, ekipten birisi diyor ki ya diyor İrem Bey diyor biri var da deli olabilir hani.
Bedava çay içen biri var kafede. Bir deli var. Bir deli var kafede.
<laughs> Referans olmuyor. Sadece kantinde oturuyor. Neyse işte şeyle İrem abiyle görüştüm. O zaman ben kendisini de tanımıyordum. Oturduk, konuştuk. Ben bir de şey konuşurum. Düz konuşurum yani.
Farkındayım.
İrem abi olduğunu da bilmiyordum onun. Diyor ki sen diyor nasıl girdin içeri diyor. Boş verin diyorum onu. Geldim işte karşınızda oturuyorum diyorum ya.
Ay kapıdaki de işinden olacak.
Beni diyorum niye almadınız diyorum ya. Ben diyorum size video gönderdim. Benim hayatım bu işte geçmiş. Beni diyorum niye almadınız? O zaman da pandemide diyor 120 bin başvuru yapılmış. Yani ayıklaması bile çok imkansıza yakın.
Oo, belki de izlemediler.
Büyük ihtimal imkansıza yakın bir süreç yani. Neyse velhasılı kelam o arkadaş kabul etmeyince evde kalmayı hemen apar topar beni aldılar. Dediler ki 2 saatim var, git marketten malzemelerini al. Gel akşam 11.30'da son çekimde sana yer vereceğiz dediler. Öyle bir sürecimiz başladı.
Görüyor musun? Ve birinci oluyor biliyorsun. Ve birinci olacağını da biliyor.
Öyle bir şeyi de var.
Onu da en başta söylemiştim, evet.
Başta söylüyor yani. Ben diyor burada birinci olacağım, ondan sonra şu olacak, bu olacak. Diyorlar ki sen bir birinci ol sonra konuşuruz. Ya, mesela bu sende ne hissettiriyor? Ben korktum. Bunu ilk anlattı Bıldırcın bana kuliste, böyle oldum. Oo, çok korkutucu bir özgüven. Sonra düşündüm. Aslında ihtiyacımız olan bir özgüven.
Ama şöyle bakın, ben başka bir şey yapmayı bilmiyorum ki.
Evet işte.
Benim elimde olan tek bir şey var. Ona güvenmezsem yaşamamın ne anlamı var?
Bir şey söyleyeceğim. Bir sürü filmin konusu bu.
Neye sarılacağım?
<chuckles> Aynen.
Şimdi Eda Hanım'la yan yana gelmemiz çok iyi oldu. Benim mesela kendimdeki en büyük şey, eksiklik, sesim çok kötü.
Benim de söyleyeceklerim var, evet.
Ve ben müziğe bayılıyorum. Müzik ruhu doyuran bir şey ya. Şunu sormak istiyorum.
Bence.
Sizin şimdi sesiniz çok güzel ve milyonlarca insana hitap ediyorsunuz ya. Aynı ses, aynı huzuru size de veriyor mu? Yani kendi müziklerinizi dinleyip gerçekten rahatlayabiliyor musunuz?
Evet. <chuckles>
İşte kıskanıyorum.
Bu
Ben de.
Çünkü ben de kendi yememe bayılıyorum çünkü.
albüm özellikle çok öyle hissettiriyor.
Bak.
Mutluluk, kendine yemek yapıyorsun, şey yapıyorsun.
Evet.
Belki kendi müzikleri vardır paylaşmadığı, sadece kendi dinliyordur.
Değil mi?
Bu işte şeyin tasdiği aslında yani gerçekten inandığın şeyi yapıyor olmanın, evet.
Değil mi? Ama kıskanıyorum. Keşke sesim güzel olsa.
Ben de yemek yapmak istiyorum.
Yok sen kıskanma.
Duşta bile söyleyemiyorum.
Ha işte hadi bakalım.
O kadar kötü yani. Kendime dayanamıyorum.
Ama biz de senin gibi yemek yapamıyoruz işte, ne yapalım?
Hayat.
İşte bak.
Dengeleyeceğiz birbirimizi.
Birbirimize denge. Sen Eda'yı dinleyerek yemek yapacaksın.
<laughs> Aynen öyle.
Ben Eda'yı dinleyerek senin yemeklerini yiyeceğim. Bak benim halim ne olacak? <laughs> Ben Eda'yı dinleyip senin yemeğini yiyip sunuculuğa devam edeceğim. Böyle birbirimizi besleye besleye devam edeceğiz aslına bakarsan.
Yapacak bir şey yok.
Ne düşünüyorsun? Ne diyorsun?
Çok güzel bir hikaye. Ama evet ya,
Teşekkür ederim.
Değil mi?
inandığımız şey aslında bizi hayata bağlayan bir amaç arıyor çünkü insan. Ve güvendiğin şeyin arkasından gitmezsen hakikaten başka ne var ki elinde yani.
Evet. Evet.
Bir de onun hani güvendiğin şeyi dillendirmek, diğer yarısı da onun hani istediğin şey aslında yani gerçekleşmesini sağlamak için de gönderdiğin bir mesaj oluyor.
Tabii tasdikliyorsun.
O yüzden söylemek lazım yani.
Otomatikman anne olarak ne düşündüm biliyor musun? Bu karne meselesi zaten benim hiçbir zaman kabul edebildiğim bir şey değil de hep böyle çocuklarımızın karnelerinde bütün derslerin en iyi olmasını istiyoruz. Halbuki gerçekten her birey hayatta bir şeyi en iyi yapabilir. Dolayısıyla o karnedeki bir dersin iyi olması bile bize bir şey anlatır ya da belki 5 dersin kötü olması geriye kalan dersin iyi olduğunu gösterir. Yani biz de ebeveyn olarak acaba mesela ailesine kadar destek vermiş, sen aile albümü yaptın.
Ben bunu yapmak istiyorum deyip eve döndüğünde eğer annesi gel hadi beraber yapalım o akşam demeseydi belki bu yine çıkardı bu hikaye bir yerden
Evet. Aynen öyle.
Tabii canım ya, senin Türkçen 2.
ama o önemli bir şey yani.
Senin Türkçen 2, sen git biraz ders çalış deyip kafana vursa ne yapacaksın ya?
Aynen öyle. Sen ne şefliği, otur oturduğun yerde dersine bak dese, git futbol oyna erkek adamdan şef mi olur dese diyebilir.
Tabii canım ya.
Yani ki evet ama zorlukla
Yine hikaye buraya bir şekilde dönerdi ama o destek önemli.
Çok önemli.
dönerdi yani. Hani o noktada da anne babaya senin de mesela aile albümün var. Ne kadar kıymetli. Çok çok böyle romantik buluyorum senin hayat hikayende o detayı. Böyle ailenin katkısı ne kadar kıymetli aslında. Belki aileler olarak çocuklarımızın bu işte raporuna, karne demek bile zor geliyor, yıl sonu raporlarına baktığımızda hayallerini ve gerçekten neyi, çünkü bir tek şeyi iyi yapabilirler, neyi iyi yapabildiklerini okumak da bir yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela hepsinin kötü birinin iyi olması aslında çok güzel bir yol gösterici.
Çok iyi işaret.
Şimdi hepsi iyi olsa diyeceksin ki bu çocuğu yani ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hangisini seviyor bilmiyoruz vesaire.
Evet.
Orada bir yol varken onları gerçekten ebeveyn olarak takip edip desteklemek bence de çok önemli.
Bence de.
En azından çocukların işini kolaylaştırıyoruz.
Sosyal medyada devam ediyor musun video paylaşmaya Eda'cığım? Orayı ben kaçırdım, özür dileyerek soracağım. Çünkü aslında sosyal medya senin geniş kitlelere ulaşmanı sağladı, seni tanımamızı sağladı ve bildiğimiz şarkıları başka versiyonlarla söyleyip kendini tanıttın.
Hı hı.
Sonra da kendi şarkılarınla sevdirdin. Aslında çok zorlu bir yolculuk seçtin baştan.
Evet.
Buradaki süreç senin için nasıl geçti ve devam ediyor musun?
Eskisi kadar yoğun bir paylaşım yok aslında, hani, video anlamında, video, şarkı, canlı performans ama ona zaman ve para ayırabildiğim ölçüde bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü orada da E, tabii, yani, müzik yapıyorsun, müzisyenler var.
Orada da para lazım değil mi? Hımm.
İyi bir, hani, her yaptığında biraz daha iyi olsun istiyorsun.
Tabii.
İşte, görüntüye emek harcıyorsun, ses de daha iyi olsun.
Doğru söylüyorsun. Evet.
O senin şarkın değilse belki onun bazen bir şeyi oluyor, karşılığı oluyor derken eskisi kadar yoğun yapamıyorum oraya. Ama o enerjimi yeni şarkılara, onları yazmaya ya da yayınladığım, işte, bestelere yeni içerikler, canlı performanslar çekmek için ayırmayı seçiyorum.
Evet, haklısın.
Eskisi kadar yoğun değil ama biraz oraya verdiğim ilgiyi dağıtmış durumdayım aslında her şeye, bütün üretime.
Şey olamaz mı? Gittin bir konsere, oradaki bir performansının bir bölümünü, bir şarkıyı koymak falan.
Olabilir, olabilir.
Çok seviyorum çünkü şeyi seviyorum, hani, açıp oradan arabada bir çalma listesini, şarkı listesini yol boyunca dinleme meselesi çok güzel oluyor.
Evet.
Gerçi müzik aplikasyonlarında da bunu sağlayabiliyoruz ama o akustik canlı duygusu başka bir şey.
Evet. Çok istiyorum. Yani akustik versiyonu olmayan bütün besteleri tekrar kaydetmeyi çok istiyorum.
Evet. Bir de senin akustik sesin bence.
Önümdeki konserlerde.
Yani seni canlı dinlemek bana daha haz veriyor açıkçası. Öyle tanıdığım için mi?
Geliyor böyle yorumlar. Yani en azından daha sade bir aranje, düzenleme içinde duymak diyorlar, evet.
Evet. Evet. Sanki öyle bir hissiyatı var yani.
Böyle bir alışkanlık da olmuş olabilir. Gerçeklik payı da var gibi sanırım.
Evet, alışkanlık oldu. Ama her sesi de öyle canlı dinlemeyi çok sevmeyebilirsin.
Bence çok güzel bir iltifat.
Evet, çok
Mesela
Teşekkür ederim.
kıymetli.
mutfakta da aynı şekilde sadelik çok önemlidir.
Değil mi? Ne yapıyorsun?
O tabakları karmaşıklaştırmadan çok güzel bir şeyler sunmak en zor zaten.
Bence en zoru, evet.
Aynı şekilde müzikte de öyledir yani o sese arkasına çok destek vermeden artık ne yapıyorsanız onları yapmadan o sade bir şekilde o duyguyu vermekten daha güzel bir şey yoktur bence yani.
Bana da öyle geliyor.
Evet.
Sadelik en güzeli galiba, değil mi?
Aynen. Ve en zoru bu arada.
Bence de.